Evet arkadaşlar, kekimizi yapıyoruz. Şimdi kekimiz böyle olmuş. Evet. Böyle olmuş kekimiz. Ve bayağı şişmiş. Evet arkadaşlar, brownie yapıyorum. Brownie'li yani kek yapıyorum. Part ikisini çekiyorum arkadaşlar. Çünkü video kaydedildi yani Photoshop çekiyorum ya şu an. Şimdi beklemek kaldı. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi tat kısmına bakıyoruz. Bakalım bakalım. Hmm. Oğlum bu ne lan? Böyle bir güzel ki. Çok güzel lan. Ya. Evet arkadaşlar, bence deneyin. Bence deneyin. Bu arada, bu, bu arada bana bir meşaz geldi. <laughs> Neyse boş verin. Bence deneyin arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Denersiniz, siz de beğenirsiniz herhalde. <coughs> Aa, gıcık tuttu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.